Hayat bir tiyatro sahnesine benzer ve sahne baş döndürücü bir etkiye sahiptir. Bu etki keyif verir, mutlu eder, özgüveni yükseltir. Ancak hayatta karşımıza çıkabilen ve baş dönmesinin nedenlerinden olan vestibüler hastalıklar için aynı güzel şeyleri söyleyemeyiz. Çünkü vertigo, yani baş dönmesi hayatı oldukça zorlaştırır. Hiç beklenmedik bir anda yakalayabilir insanı.
Atak dönemlerimde kızımla ilgilenemiyorum. Onun yanında olmam gerektiği anlarda başım döndüğü için kendimi hep yatarken buluyorum. Artık bu geçsin istiyorum.
İş yerinde çalışırken bir anda başa gelebilir.
Baş dönmesi nedeniyle artık sık sık işimden geri kalıyorum. Önemli sunumları kaçırıyorum. Bu nedenle geleceğim için kaygılanıyorum. Keşke bu durumdan kurtulabilsem.
Yaşı yoktur vertigonun.
Sık yaşadığım baş dönmeleri yüzünden en sevdiğim hobim olan bisiklete binmekten korkar oldum. Her an düşme korkusu yaşamak beni hayattan koparıyor. Emekliliğimi evde geçirmek istemiyorum.
Vertigo, sizin veya çevrenizin döndüğünü hissetmenize yol açar. Bu duruma bulantı, kusma, kulak çınlaması ve denge kaybı sıklıkla eşlik eder. Aniden başlayan ataklar günlerce sürebilir ve bu ataklar günlük işleri yapmanıza engel olacak kadar şiddetli olabilir. Ama vertigo doğru tanıyla kontrol altına alınarak tedavi edilebilir ve bu sayede hayat yolunda gider. Siz de eğer belirtiler varsa mutlaka hekiminize danışın. Hayat sahnesinde başınız vertigodan değil, mutluluktan dönsün.